Örümcek ailesine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş.
Niye gelmezsen Sami niye gelmezsen Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Honda ile Tofaş'ı
Tofaş.
test edeceğiz. Nasıl test edeceğiz? Sağlamlık testi 1, hız testi 2. Bu arada çekilişimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Yorum yapacaksınız, beğeneceksiniz, abone olacaksınız ve katıldım diyerekten de yorum yapacaksınız tekrar. Göktuğ sen ne Göktuğ.
Hı.
Babacığım.
Hı.
Hadi sen de yap, birlikte yapalım. İ, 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 i. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce neyle başlayalım? Göktuğ.
Tofaşla.
Tamam, Tofaş'la başlayalım. Tofaş bir aşktır arkadaşlar. Değil mi Göktuğ? Tofaş bir aşktır. Şöyle bir bakın. Şöyle o temiz bir de Tofaş'ımız, kabriyomuz var. Göktuğ, bunlara kabriyo diyorlar babacığım. Ne diyorlarmış?
Pablo.
Evet. Hadi. İçine bakalım. Oo, bir dakika dur bir.
Arkası.
Arkasına bak babam. Tesbih. Tesbih de var. Sarı bir tesbih var. Neyse devam edelim. Göktuğ.
Hı.
Ya Spiderman sana bir şey soracakmış. Sorsun mu?
Sorsun.
Ya Göktuğ, bana hiç yardımcı olmadın biliyor musun ev aramada? Neden yardımcı olmadın bilmiyor musun sen o semti?
Annem izin vermedi.
O yüzden mi gelmedin sen benimle birlikte?
Hı hı.
Ya ben de diyorum niye Göktuğ gelip de benimle birlikte ev aramadı dedim ya. Göktuğ ya gene ev arayalım bana ya. Bak o gün var ya çok bulamadık biliyor musun? Hatta Karaoğlan'ın yanına gittik, Karaoğlan diye bağırdık, hatırlıyor musun?
Hı hı.
E?
Evet.
Niye çıkmadı babacığım Karaoğlan? Pardon, Spider-Man konuşuyor. Karıştırdık. Spider-Man konuşuyordu değil mi? Niye bana yardımcı olmadın Göktuğ?
Söyledim ya sana.
Ha, özür dilerim ya, ben biraz kafam dalgın biliyor musun? Bugün çok yorgunum. Yukarıya bir çıkalım da buna bir sağlamlık testi yapalım. Sence hangi araç kazanır Göktuğ?
Bu bilmiyorum.
Bence Honda.
Yok.
Sizin Tofaş'ınız sağlam mı Göktuğ? Sizde de varmış herhalde Tofaş. Şuradan bir atlayalım.
Düşme.
Sağlamlık testi yapacağız Göktuğ. En zor testlere sokacağız.
Ama o devam edince şey mavi şeritten böyle uçabiliyorsun.
Bunu hatta trenle çarpıştıracağız biliyor musun? En zor testlere sokacağız Göktuğ. Bana da yardımcı olacak mısın?
Evet.
Vallahi <laughs> araba sıkıştı ya. Kayanın arkasına sıkıştı araba. Göktuğ yardım etsene bana. Nasıl bir bilgi ver bana. Nasıl çıkartacağım ben bu arabayı? Tekerler yanmaya başladı Göktuğ.
He?
Tekerler yanıyor Göktuğ, <laughs> yardımcı ol. Araba sıkıştı, tekerler çık. Tekerler yanıyor Göktuğ. Yardımcı ol bana, sana. Bana yardımcı ol. İteklesene arabayı.
Bitirmiyorum, evdeyim ben.
Evde misin sen?
Evet. O oyunda değilim. İnsanım ben.
Efendim?
İnsanım.
Ben sana konum atayım mı? Gelir misin, bana yardımcı olur musun?
Bir geceli kızım mı?
Efendim?
Bu gecenin kılıp mı geleceğim yanına?
Arabayı daha bir bakalım mı? Bir nereye sıkışmış ya? Dur bakalım, sağına soluna bir bakalım ya. Şöyle bir bakalım. <laughs> Allah Allah, niye çıkmıyor?
Vallahi çıkmış tekerler.
Bir dakika, bir daha binelim arabaya ya. Bir daha deneyelim ya. Dur bir dakika. Bir binelim ya arabaya. Araba çok kötü sıkıştı diyorum. Göktuğ yardım et. Binilmiyor da herhalde ya. Binebiliyor mu?
Üstten biniliyor abi.
Efendim?
Üstten. Evet, oradan.
Yok. Binilmiyor mu ki acaba ya? Yok, binilmiyor.
Hadi pembe olsa bir daha binelim.
Neyse, ikinci aracımıza geçelim o zaman.
Hayır, bir daha bineceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu araca bir hak daha tanıdık.
Evet.
E, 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 e.
Evet.
Ya Göktuğ nasıl sıkıştırdın ya? Sıkıştırdım ben ya o aracı.
Bu bir daha verdik anlasana.
Aa, bir daha mı? Teşekkür ederim, bana iki hak verdin. Ya ben bu hakkı iyi güzel kullanacağım abi sefer. Ya ben bugün kafam...
Ama düşme tamam mı?
Tamam bak bugün var ya benim kafam çok dalgın biliyor musun Göktuğ? Çok yorgun.
Yorgun.
Evet
Yorgun.
evet binalarda çok gezdim. Ondan sonra çok hizmetler ettim ben. O yüzden çok kötü yorgunum yani. Kötü kötü insanları iyi insanlardan korudum.
Arkadaşlar.
Pardon, iyi insanları kötülerden korudum. Yanlış söyledim.
Baba arkadaşlara bir şey söyleyecektim.
Söyle bakayım.
Arkadaşlar. Siz istediğiniz arabayı seçin. Biz de ona binelim.
Yani değil mi? Yorum yapsınlar değil mi babacığım?
Hı hı.
Desinler Göktuğ şu aracı seçin de bu.
Kuş mu acaba?
Efendim?
Kuş mu havadaki?
Evet ya kuş babacığım ya.
Ama
Spy,
ben göremiyorum kuşu valla.
Spy gitti babacığım.
Çok siyah oldu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Oradan uçalım. Sağlamlık testi.
Sence hangisi kazanır ki Göktuğ? Honda mı kazanır, Tofaş mı kazanır?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben biliyorum Göktuğ.
Hı.
Tofaş da sağlam ama Honda da iyidir de ne bileyim valla Tofaş kazanır gibi geliyor. Çünkü Tofaş sağlam araç.
Oh be, sıkışmadık.
Evet bu sefer sıkışmadık. Trenle bak trenle de çarpışacağız Göktuğ. Çok efendim?
Ölürse, ölürse
Süper kahramanlar ölmez Göktuğ. Ölmez. Çünkü süper kahramanlar süperdir. O yüzden ölmez Göktuğ. Göktuğ.
indi gör.
Sağlam. Efendim?
İndi gör.
Şimdi ne yapıyoruz? Trenden gidiyoruz. Trenden.
İndi gör de.
Tren yolundan gideceğiz. Şimdi bu tren gidiş mi geliş mi ki acaba? Hangi taraftan gelir ki? Bir deneyelim bakalım ya. Bir gidelim bari.
İndi gör.
Ha, tren geliyor. Dur dur. Şimdi trenle çarpışacağız.
İn, in, İn hadi. İn bakalım.
Tren bizi sürüklüyor şu an. Çok korktu. Çok korkuyorum. Korktu. Ve araba bayağı bir sürüklendi. Evet arkadaşlar şu an arabada hiçbir şey yok. Vay be. Şimdi bir de kafa kafaya çarpışalım mı?
Evet.
Bakalım bir etrafına.
Kafa kafa çarpacaktık.
Abi baksana ya araba. Araba gidiyormuş ki şu an ya. Bir bakalım mı? Bir çalışıyor mu? Eğer bu haline çalışıyorsa gerçekten helal olsun ya. İnan ki bak yani bak egzozu dağıldı. Ondan sonra bak o bak hala devam ediyor Göktuğ. Bir de kafa kafaya çarpıştık mı tamamdır trenle. O kadar zor testlere sokacağız ki yani var ya araba haşat olacak ya gerçekten bak. Sence ne olur Göktuğ bu? Baksana bak etrafı bak şeylere tahtalara çarptık.
Bilmiyorum. O bahçe biliyor musun?
Evet bahçe. Ya bak araba hala gidiyor gördün mü Göktuğ? Tofaş böyle sağlam.
Tren geliyor. İnecek misin?
Yok inmeyeceğiz devam edelim. Bir sür bakayım.
Hani kafa kafa çarpacaktık?
Efendim?
Hani kafa kafa?
Ehe, kafa kafaya çarpışacağız Göktuğ. Bak, evet.
Arabayla mı?
Abi şuna bak ya. Araba haşat oldu hala gidiyor ya. Hala gidiyor. Bak tekeri çıkmak üzere neredeyse. Gördün mü Göktuğ? Tofaş böyle sağlam.
Peki.
Aa tren geliyor Göktuğ, tren geliyor. Tren geliyor Göktuğ. Sence ne olur?
Bilmiyorum.
Çarptı. Bak,
Kime çarptı?
şimdi bir daha bakalım bir etrafına.
Helal arabaya.
Efendim?
Oo, helal araba dedim.
Of. <laughs> Araba hala çalışıyor mu ya? Bir daha denesek mi ki? Abi Tofaş böyle sağlam ya.
Tamam.
Gerçekten Tofaş böyle sağlam. Bak ne kadar zor testlere soktuk Göktuğ. Bak hala arabada patlama yok, çatlama yok. Hala gideyim diyor ya.
Tofaş. Tofaş bizim onunla konuşacak mı baba?
Trenle bir daha çarpışalım ya. Geri dönelim de. Son kez bir daha çarpışalım.
Yerli mi?
Abi evet trenle. Abi bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Yani var ya araba hala gideyim diyor ya. Ben böyle bir araba görmedim Göktuğ.
Ben de görmedim valla. Arabalar çarpınca gidemiyorlar değil mi?
Evet gidemiyor ama bu gidiyor.
Nasıl gidiyor ki? İnaç yapacaktın oğlum.
<laughs> Evet, ineğe çarpacak.
Hayır. Yine.
Ben ineğe Spiderman'e bir şeyler sor bakayım Göktuğ. Arabadan memnun musun de, araban ne de.
Spiderman.
Efendim?
Neden bu ineğe az önce çarpacaktı?
Ya diyorum Göktuğ bugün çok kafam dolu diyorum ya. Gerçekten çok moralim bozuk. İnan çok kötü yorgunum beni. Sen davet etmesen ben gelmeyecektim Göktuğ. Bugün çok kötü işlerim vardı benim ya.
Batman gelsin yanımıza. Senin yerine.
Batman gelecek, yakında gelecek, o da gelecek. Bak gelecek gelecek gelecek. Of of of.
Oo, bu ne ya? Bu ne? Hala gidiyor.
Gerçekten. Ah, bu önüne bir bakalım mı bir?
Hı hı.
Göktuğ araba çok kötü haşat oldu Göktuğ, bir bak ya. Bir bak eğri büğrü oldu ve hala gidiyor.
Bir daha bekleyelim mi? Araba gidiyor.
Efendim? Baksana bir. Efendim babacığım, efendim Göktuğ, anlayamadım.
Ya gidelim mi? Araba çalışıyor mu? Aa, bu ne ya?
Bir bakalım. He?
Bu ne?
Bu ne abi?
Araba gidiyor değil mi?
Evet hala gidiyor ya. Bir bak ha. Yani var arabada eser kalmadı ya. Gerçekten bak tekerleri gitti bak. Gördün mü Göktuğ?
Ama tekersiz de gidebiliyor değil mi?
Evet tekersiz de gidebiliyor bu ya. Göktuğ ben ikinci araca geçelim diyorum. Sence nasıl olur? İkinci araca geçelim mi? Bu kadar yeter.
Olur.
Bu kadar zorladığımız yeter. İkinci aracımıza geçiyoruz. U U U U U U U U U. Ne gelmezse I I I I I I I I I. İkinci aracımıza geçtik. I I I I.
E, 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 e.
Şimdi S2000. Babacığım şöyle etrafına bir bak. Çok hızlı bir araçtır.
Oo, nasıl olmuş? Değil mi baba?
Efendim? Ne babacığım?
Değil mi baba? Araba nasıl böyle olmuş? Ne güzel olmuş değil mi?
Evet babam bu ayrı. Tofaş değil bu. Honda.
Honda da ama arkası nasıl güzel.
Evet çok güzel. Şimdi devam edelim mi?
Evet. Bakalım trene çarpışma yapacağız değil mi?
Göktuğ. Evet. Göktuğ sana Spiderman bir şey soracakmış.
Tamam sorsun sorsun.
Göktuğ, ben de sizin çekilişinize katılacağım da yorum yapacağım, beğeni yapacağım, abone oldum, tamam mı?
Tamam.
Ben de kazanmak istiyorum. Sence bana çıkar mı ki acaba? iPhone 12.
Tabii ki çıkar.
Ya teşekkür ederim Göktuğ ya, beni çok sevindirdin ha. İnan ki çok sevindirdi. Ben gece gündüz ne düşünüyorum biliyor musun Göktuğ? iPhone 12 bana çıkar mı ki acaba? Bana çıkar mı ki diye düşünüp duruyorum. Teşekkür ederim Göktuğ. Beni mutlu ettin Göktuğ.
<laughs>
Ya Göktuğ sen çok sevimlisin ya. Ben seni çok sevdim. Senin sohbetin çok güzel. Biraz sohbet edelim mi? Hem arabayı test ederken hem de seninle sohbet edelim. Göktuğ, bana ikinci videoda ev bulacak mıyız Göktuğ?
Tabii ki de.
Ya teşekkür ederim Göktuğ. İnan ki var ya çok sevindim.
Diyecek.
Arkadaş şuna bak ya, ne güzel uçtu ya. Bak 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 bak.
Spiderman.
Efendim, efendim Göktuğ.
Gördün mü? Öldün sen.
Efendim?
Öldün az önce.
Evet öldüm ama süper kahramanlar ölmez Göktuğ. Abi Göktuğ ya, daha biz bunu teste sokmadan her tarafı eğildi ya.
De.
Bu nasıl bir araba oldu ya? Böyle haşat kağıt gibi araba oldu ya, bir bak ya. Bak.
Şimdi treni bekleyeceğiz.
Şimdi evet trene bekleyeceğiz. Daha zor testlere sokmadık biliyor musun? Geliyor Göktuğ. Geliyor geliyor geliyor. İyi, bu da sağlam çıktı Göktuğ. Çok tren vurdu halde devam ediyor Göktuğ. Hep arabalar sağlam çıktı ya. Bugünkü seçtiğimiz arabalardan hepsi haşat, haşat oldu aldıkları halde devam etti.
Devam ediyor lan bu.
Bir daha şey yapalım mı? Bir daha sürelim mi? Tren şöyle bir sürtelim bir.
Evet.
Çıkalım trene. Çıkalım.
Tekersiz de gidebiliyor değil mi?
Evet, bu da tekersiz gidebiliyor Göktuğ. Ya
Hey bahçeye.
evet bahçeye girdik ya. Adamların yaptıkları gibi.
Üstünüz.
Kardeşim dikkatli kullansana, hep ev şeyleri ezdin ya. Yiyecekleri ezdin ya. Nereden gidiyorsun sen ya? Bahçeye niye girdin ya? Allah Allah, git şu tarafa.
Ben bahçeye girmedim valla.
Efendim?
Ben bahçeye girmedim.
Abi kim girdi ya o zaman bahçeye? Spiderman mi girdi?
Evet.
Spiderman. Spiderman.
Spiderman.
Efendim.
Neden bahçeye girdin?
Abi yanlışlıkla girdim ya. Bir anda tren vurunca araba dönmeyi verdi önü. Dönmeyince de bahçeye girmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın diyor. Kusura bakmayın.
Bir insan arabayı götürecek mi diye.
Sen... Efendim?
Bir insan araba götürecek mi?
Yok binelim binelim. Binelim de sürüklenelim birazcık ya. Macera yaşayalım. Biraz bin içine, bin içine de macera yaşayalım olur mu Göktuğ?
He, girilmiyor içine ki.
Niye giremiyor ya?
O zaman böyle sıkıştı.
Tamam, tamam tren geliyor, tren geliyor. Kaç kaç. Spiderman kaç.
Spiderman.
Tren. Şimdi diğer videom, diğer aracımıza geçiyoruz. U, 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 U. Bugün iki tane araç denedik, tamam mı Göktuğ? İki aracımızdan Honda mı kazandı yoksa TOFAŞ mı kazandı?
Tofaş. Öbür çok kazandım.
Değil mi? Efendim?
TOFAŞ kazandım. Öbür çok kazandım.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin bakayım hangi araç kazandığını sen sizce. Göktuğ diyor ki TOFAŞ kazandı diyor.
Evet.
Yani bence de, ben de diyorum ki Honda kazanmadı mı Göktuğ sence?
Honda kazanmadı vallahi. Döndü.
Döndü mü? Tamam. Tamam. İyi bakalım o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ve çekilişe de katılmayı unutmayınız. İ, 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 i. Ne gelmezsen i, i, i.